Siz Ayşe ablaya sürersiniz. Ben al, Ayşe ablam al, al lütfen.
Yapacağız. Ayşe'cim şimdi gel.
Heh.
Alıyorum. Oturabileceğim. Ben tutuyorum, gel.
Alırım alırım.
Çünkü çoktan istiyordun. Hep geldiğimde söylüyordun ya. Saçını açıyorsun. Tarak tek kullanımlık, o yüzden hiç merak etme. Burada açtım tarağı. Bir daha gösteriyorum. Hanımlar, beyazlarım çoğaldı. Ön tarafta şöyle yakından gösterelim. Tam istediğim bir konu şu anda. Bir de devamlı topluyorsun ya. Topladığın içine e, tabii ki depresyona giriyor.
Açılan yerleri de gösterelim. Bak tam bu taraf şuralardan minik minik başlıyor.
Evet. Bakın direkt açtım. Evet. Dökülmeler, açılmalar, seyrelmeler normaldir. kırk beş elli yaş sonrası menopoza da giriyoruz.
Ama saç olmayan yerden saç çıkar mı?
Çıkmaz olur mu? Tabii ki çıkar.
Çıkıyor değil mi?
Tabii nerede hareket? Orada bereket.
Orada kan var ve şey çıkıyor değil mi?
Orada bereket. Evet. Bakın şu.
Tetikliyor yani.
Hissediyor musun? Ne kadar güzel. Evet. Bu tarama kültürünü bence artık hatırlayalım. Yeni modern saç bakımlarını bir tarafa koyalım. Eskilere bir merhaba diyelim. Çünkü eskiler çok daha sağlıklıydı, kendini ispatlamıştı ve yine de ne yaparsak yapalım yine de eskilere müracaat ediyoruz.
Doğru.
Şimdi taradım.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz, eskilere gidiyoruz.
Tüm saç köklerimi taradım.
Saçı taradım.
Taradıktan sonra yakından gösteriyoruz.
Masajını yaptım.
Tararken bir, iki, üç.
Şöyle
bir, iki, üç.
hareketlendiriyoruz orayı.
Hareketlendiriyorum, hareketlendiriyorum.
Hı hı.
Bu şekilde. Bu masaj el masajından çok daha, taraklı masaj çok daha etkili.
Hmm.
Çok daha verimli ve gerçekten de yardımcı oluyor. Hiçbir şey de yapmasak doğru saçımızı eğer ki biz tararsak saç kökleri, folikullar çalışıyor ve aktif hale geliyor.
Taramak.
Bunu yaptım. Şimdi geçiyorum en önemli bakıma.
Bunu yaptım. Şimdi bundan sonra yapılacak olan ilk adım, değil mi?
İlk adım. Evet, yağımız burada bir mayalansın önce ve ben taraz veriyorum Ayşe abla sana.
Diğer kurutulmuş, evet.
Sen hala tarıyorsun.
Azıcık biraz tara istersen şeyleri, ha, aç şeylerini.
Taramaya gidiyoruz. Şimdi eski döneme gidiyorum.
Acımasın sonra.
Bakın bin yıllık bir uygulama. Bin yıllık, bunlar hepsi tarihi bilgilerdir. Hepsi kütüphanenin içinden toparlanmış bir bilgilerle geldim bugün. Ne yapacağız? Öncelikle birinci adım taradık. İkinci adım gözenek temizleme, canlandırma ve vitamin dopingi yapacağız.
Yapacağız şimdi.
Önce yoğurtumuzdan bakın ne kadar koydum. Tahminen bir su bardağı.
Saçımızın boyuna göre değil mi? Azsa saçımız daha az olabilir.
Evet, evet, evet.
Daha çoksa daha çok olabilir.
Şu, ben biraz daha az koyayım, bu fazla geldi.
Peki. Aha.
Bir çay bardağı kadar koydum.
Bir çay bardağı.
Hiç düşünmeden hemen içerisine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum.
Herhangi bir tuz mu yoksa iyotlu.
İyotlu olsun. İnce tuz ve iyotlu.
İyotlu tuz koyduk.
Tuzu ilave ettim.
Ve
Yoğurt, tuz ve kil koyuyoruz.
kil. Ve beyaz kil.
Ha.
Çünkü renkli saçlar olabilir. Gridir, siyahtır, kırmızıdır, sarıdır. Bu killeri cilt için saklıyorsunuz saçımıza. Çünkü saçlarımız boyalı oldukları için beyaz kil ilave edeceğim. Kille saç yıkıyoruz, duymuştunuz. Fırça gibi saçlarım oluyor. Eski Elizaveta'nın o filmleri, kitapları diyor ya, kille yıkıyorum saçlarımı. Başka hiçbir şey. Karbonat ve kil benim en önemli şampuanım. Hiçbir şeyle yıkamıyordular.
Allah Allah ya.
Hiçbir şeyle. İnanılası gibi değil. Nasıl yani şampuan benim saçıma değmeyecek? Değmiyor. Bir ay boyunca sadece şampuanınızı bu uygulamaya yapın. Saçlarınız double volüm olacaktır. Bir deneyin.
Peki.
Sadece sabır istiyor ve cesaret istiyor. Bu herkes yapamaz.
E, bununla mı yıkamak yoksa şampuan içine bunu mu katmak?
Cesaretli değiliz. Şampuan olarak da bunu kullanabiliyoruz.
Ama yani şampuan içerisinde de hani bir sürü kimyasal madde oluyor. Sülfatı, şusu, busu.
Evet.
En doğal şampuanı seçip atıyorum ben mesela diyelim ki zeytinyağlı sabunla yıkıyorum. Hani onunla birlikte mi kullanmak gibi.
Evet.
Normal kimyasal içeren şampuanlar içerisine katarsak da bir faydası olur mu?
Şimdi biz ne istiyoruz? Sen neden yıkıyorsun saçlarını?
Temizlensin diye.
Temizlensin diye. En kuvvetli temizleyici nedir? Tuz ve karbonat.
Karbonat.
Bundan daha öte temizleyici yok. Ne yapacağız? Biz bir tane sevdiğimiz yumuşatıcı bir sabunumuzu rendeleyeceğiz.
Ha.
Rendeledikten sonra kaynar su ilave edeceğiz veya süt ilave ettik. Blender'dan çırptık. Hazır. Şampuanım hazır. Ama temizler mi?
İçine.
Ne yapıyorum?
Da, o, karbonat.
İçerisine karbonat ve tuz ilave ettikten sonra birazcık köpürüyor ve saçıma sürüyorum, ovalıyorum, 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 ovalıyorum. Bırakıyorum yarım saat. Yarım saat sonra yıkadığımda bir tane kir, bir tane yağlanma, bir tane saçta bir deformasyon, hiçbir şey olmuyor. Bir deneyin.
Doğal. Evet.
Sadece bu, e, bu tarif hürkütüyor biraz. Ay ya yağlı kalırsa kalsın. Bir deneyin.
Ay zeytinyağı sürüyoruz ya kafamıza, neyi yağlı kalacak?
Bir deneyin. Ay yani bir deneyin. Bir kere bir deneyin ve görün neler oluyor. İnanın şu anda verdiğim şu şampuanın daha öte, daha iyi bir formül yok. Bir deneyin ve göreceksiniz.
Bir deneyin görün.
Şurası, şurası şu anda yaptığım bitti.
Denemesi bedava. Yoğurt, kil, tuz koyduk.
Hem süper, süper.
Yoğurt, kil, tuz.
Üç kere süper. Bir şampuandır hem de ki bakımdır. Başlıyorum.
Aynı zamanda da.
Hazır mısın? Tut.
Evet, haydi bakalım.
Taradık. Birinci aşama. Taradım. İyice taradım. Hepsini tek tek taradım. İkinci aşama. İyice izleyin nasıl yapacağım. Bak krem halindedir. Görüyor musun? Yoğurt ne oldu? Hemen böyle bir şişti, köpürdü ve güzel.
Evet.
İyice izleyin ne yapacağım. Saç köklerine sürüyorum. Müthiş yumuşatıcı. Şems Hanım kış geliyor. Yoğurt da soğuk. Saçımıza sürdüğümüzde çok soğuk olacak. Ne yapalım? Hafif kaloriferin üzerinde bekletebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Saç diplerine iyice yediriyorum. Neden? Çünkü içerisinde tuz var efendim. Ve ben o tuzu iyice absorbe etmeliyim. Saç diplerine ki temizlensin. Saç köklerinde Hanımlar, küçük küçük sivilceler varsa azalıyor. Beyazlar azalıyor. Kendi saç renginize yavaş yavaş dönebiliyorsunuz. Ayrıca küçük çocuklarda, büyüklerde, ergenlikte, erkeklerde ve kızlarımızda yapabilirsiniz. Ve tabii ki hamile bayanlar, bu konu sizin için. Ağır hastalıklardan sonra hiçbir şey kullanamıyorum, gözümü yakıyor, saçlarım yeni yeni çıkıyor bazı e, uygulamalardan sonra hemoterapi gibi. Kullanabilir miyim? Hiç düşünmeden kullanacaksınız. Bugün bu program sizin için. Aşama aşama evde kendime bir saat ayırıp böyle bir bakım yapıyorum. Beğeniyor musunuz? Pür dikkat izliyoruz. Pür dikkat. Hiçbir koku da yok, akmıyor. Yoğurtu alıp sürdüğümüzde aynı keyfiyet var mı? Evet, aynı keyfiyet var ama akıyor, hemen yumuşuyor, rahatsız oluyorum.
Evet evet bu, bu, bu maske şeyi olmuyor.
Bu akmayacaktır.
Bu yoğunluğu olmuyor bakın şeyin yoğunluğu da rahat sürülebilecek. Bunu tabii ki kendimiz bence süremeyiz. Birinin sürmesi lazım.
Ben Çağla'nın neyini seviyorum biliyor musunuz? Şöyle programda bu kadar önemli, bilimsel tarifler yaptığımda benden yapıyorsun ya.
Benim... Aa, ben, ben kendim şu an eğitimde gibi düşünüyorum ama o kadar hayranım ki.
Benden yapıyorsun o kadar. Niye? Çünkü bilgili bir hanımefendi. Bilgili.
Yok, sizden öğreniyoruz o bilgileri. Ben de uygulamayı zaten kendim çok seviyorum yani bir de.
Bir de bu kadar önemli bir iş yapıyorsun. Tabii ki bunlar da hepsi e, senin hayatında var oluşlarıdır tabii.
Var, evet, evet, evet.
Şimdi bu dip programını yaptık. İyice izleyin. Dip programını yaptık. Diplerimi iyice görüyorsunuz böyle mis gibi. Hepsini saç boyar gibi, dip boyası yapar gibi çok güzel bir şekilde yedirdim. Geri ne yapıyoruz? Geri kalanı bir poşete koyup difrizde biriktirebilirsiniz.
Ha, biriktirebiliriz.
Koyun difrize çıkar, çıkarttıktan sonra
Komşuları çağırın, onlara sürün. Değil mi? O da olur.
<laughs> ne kadar güzel olur.
Her, evet, herkes birlikte yapsın.
Tabii neden olmasın ki? Salça bulguru yaparken hep beraber yapıyoruz. Saç bakımını da beraber yapalım.
Tabii evet. Ben e, seviyorum yani paylaşmayı da.
Evet.
Evet, şimdi bunu e, şey sürdük.
Yaptık.
Ben yarı tarafına yaptım. Yarı tarafına da diğer e, bakımı süreceğimi düşünerek şey yaptım.
Evet. Şimdi diplerimize yaptık. Şems Hanım aynı uygulamayı biz, aynı maskeyi biz uzunluklarına kullanabilir miyiz?
Evet, yaptık.
Hayır efendim, orada bir kil var.
Ha.
Saçı kurutursunuz. Bu sadece saç dibindeki ölü hücreyi temizlemek. Unutmayın. Saç uzunluklarımızı ne yapacağız? Geri kalan muzlarımız, bakın şurada muzlarım var. Geri kalan muzlarımı bir kabın içerisine çatalla veya elimle, ben artık alışığım, bu şekilde iyice eziyorum.
Evet, siz hızlı.
Ezdikten sonra iyice eziyorsunuz. Ezdikten sonra sevdiğiniz hangi saç kremi varsa, saç maskesi varsa hiç fark etmiyor. Saç kremi ilave ediyorsunuz.
Muzu.
Bir muza bir çay bardağı saç kremi. Karıştırıyoruz ve Bizim saç ucularımızı nemlendirmek, iyi taranması için, iyi taranması için istediğiniz kokuyu da koyabilirsiniz.
Aa, şakasın nerede? Evet, çok güzel.
Melisa koyabilirsiniz, papatya koyabilirsiniz, yasmin koyabilirsiniz. Ne seversiniz? Koyduk ve uzunluklarımı da farklı bir şekilde besliyorum. Ayşe sen bugün var ya, gerçekten saçını yıkadığında diyeceksin Şems Hanım.
Kendisi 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 seçti şansını vallahi yani.
Eline sağlık, biliyorum kendi istedi. Evet evet. Ve uzunluklarına bakın, şu uçları bir gösterir misiniz? Çok kıymetli kameramanlarım. Bakın şurada yakından şöyle yapayım. Bakın Oriel'den yanmış, fönden yıpranmış, kurumuş. Sabun, şampuan biliyorsunuz ki çok da e, aman aman bir saçımızı yumuşatmıyor. Oralara ben muzlu maskemi de sürüyorum. Bitti. Ve bırakıyorum bir saat.
Çok güzel kokuyor.
Bir saat benim bu saçım.
Buzlu kremli maske yaptık.
Evet.
Dibini kille temizledik.
Harikasın. Ayşe'cim şunu aç akordeon gibi ve saçına. Saçımı kapatıyorum. Ve kapattıktan sonra vereyim mi sana da?
Ben kapatmadım.
E yani biz gösterelim öyle.
Evet, açıkta ben yapıyorum. Böyle kapattık, bekliyoruz Ayşe ablayla.
Ve çok sıcak, güzel bir yunlu, çok güzel böyle bir boneyle saçımızı kapattık.
Aynı evde ben.
Bitti.
Evde ben böyle.
Bitti.
Şey, streçle, şeyle, streçle.
Evet.
Ben aşırı evde full.
Neredesin?
Boş mu? Boş muyum? Hemen anında bir maske pıt pıt hemen.
Bitti.
Ay bu çok güzel bir şey ya.
Harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.